Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size yeni güncellemenin detaylarını göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki bölümde bayağı güzel detaylar vardı. Tabi uzun olmasın diye bunun bölüm ikisini çekmeye karar verdim. <laughs> Evet, mesela arkadaşlar birinci bölümde izlemediyseniz gidip kanaldan izleyebilirsiniz. Birinci bölümde arkadaşlar mikrofonda ses yerinden tut ta ekip çarpışmasından silah isteme detayına kadar bir önceki videoda bunu yani bayağı bir şey görürsünüz. Adı neydi lan? Ee, işte arkadaşlar anladınız siz. Hazırsınız. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu an eğitim alanındayız. Bayağı güzel gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yeni gelen şey ne? Şurada. Şurada gördüğünüz gibi eskiden şöyle bir şey yoktu. Aynı gardiyan basma okuluydu ama böyle bir tabela yoktu. Ve aynısının bombası da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta bir girelim. Şöyle biraz bakalım. Bakınalım. Şöyle. Bize on beş tane bomba veriyor. İstediğimiz yere atabiliyoruz. Atalım, atalım, atalım. Evet arkadaşlar burada böyle güzel bir detay olmuş. Güncelleme şey olmuş. Detayı işte. Arkadaşlar bir önceki bölüm bayağı güzel. İzlemediyseniz kesinlikle gidip izlemelisiniz. bir ve bir modunun ne zaman geleceğinden tut haritaların ne, nereye eklendiğine kadar bayağı güzel yerler var yani. Şeyler var yani. Öneririm. Bayağı güzel bu da. Bombalarımızı bit- bitirelim. Gördüğünüz gibi çıkalım. Çık çık. Şöyle. Başka burada bir şey var. Şurada eskiden boşluk yoktu. Gördüğünüz gibi. Yem bombası diye bir şey gelecekti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar soğuk cihazı şekil değiştirmiş. Evrim geçirmiş. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı da daha güzel hale gelmiş diyebilirim. sekizinci yedinci seçkine benzemiş biraz. Buradan yeni silahı size göstermek istiyorum.
Burada arkadaşlar. Burada bunlar ne diyor? Yani güncelleştirilmiş silahlar bunlar. Ben sadece şu iki silahı biliyorum. Şu iki silah. Bu iki silah e, arkadaşlar X M sekiz yükseltiliyor. M bir sekiz yüz seksen yedi düşürülüyor ve yeni silah A K A K seksen. Bayağı güzel silah ya. Vay vay. Evet arkadaşlar, silahımızı şöyle bir test edelim sizlerle. Sizlerle. Ben biraz oyunun sesini açacağım. Sesi de önemli. altmış yedi, altmış yedi, yüz yedi, elli. Uy, çok güçlü. Ben bu silahı Battle Royale'da ya da T C'de almazsam benim adım Ahmet değil. La bir de dürbünü dört x. Böyle bir silah yani ben beklemezdim. yüz yedi vuruyor lan. Oyundaki en güçlü silah diyebilirim. Bu çok güzel lan. Headshot kaç vuruyor bu? Böyle üç yüz güzel. Şimdi arkadaşlar kaskla deneyelim bir de. Şöyle boş altmış yedi, yüz yedi. Headshot'tan üç yüz, dört yüz seksen. Bayağı güçlü bir silah. Ben buna hayran kaldım. Yelek şöyle kafa atalım. iki yüz elli, dört yüz elli beş, seksen dokuz. Güzel. Şöyle. Diğer yelekleri aldım. Şöyle. Hop. iki yüz otuz iki, üç yüz yetmiş iki, elli, seksen. Güzel. Güzel, güzel. Ee, diğer yelekleri aldım. iki yüz on dört, iki yüz kırk üç. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar teknik bir sorun oluştu. Neyse. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk dört, iki yüz on dört ve üç, bir daha vur. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Ne oluyor ya? No. iki yüz on dört. üç yüz kırk üç tamam. Yeleğe geçelim. kırk dört, yetmiş bir. En iyi yeleklere geçelim şöyle. kırk üç, altmış dokuz. iki yüz sekiz, üç yüz otuz üç. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Şöyle bir de ayar gösterimimiz var mı be? A- ayar ayarı da başka bir videoda gösteririm arkadaşlar artık. Baya güzel ayar. Ben bunu bu ayarla baya iyi oynuyorum yani. Headshot oranım otuz yedi. Yeni silah gelmişti. Gösterdik. Bir yeni silah daha gelecek. Ben buradan bir şey size bir şey daha göstermek istiyorum. Bura inanılmaz güzel. Evet arkadaşlar, göstermek istediğim şey buydu. Evet. Oha lan, adam çıkartmış. <laughs> Biz şöyle böyle arkadaşlar onu size nasıl alacağınızı göstereyim. Bunu herkes biliyordur bence. Şöyle buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan satın ala tıklıyoruz. yirmi ta beş T L ile yirmi tane üretim aleti yap alabiliyoruz. Ben bir tane alayım. Burada şöyle böyle koyabiliyoruz. Böyle koyabiliyoruz. Böyle koyabiliyoruz. Bayağı güzel bir şey. <laughs> ben ben videoyu çekmeden önce video dışı şura bayağı yükseğe. Şu şeyi görüyor musunuz? Oraya kadar çıktım. Kardeşim diyor nasıl ya nasıl ya? Bir evlere böyle çıkabiliyorsunuz. Oyuna evlere çıkmak için getirilmiş. Parkurcu bu şekilde arkadaşlarınıza parkurcu alıp hava atabilirsiniz. Şaka şaka neyse. Bir de buralarda arkadaşlar başka bir yere geçelim. Bulurum inşallah. Arkadaşlar bir önceki videomda da göstermiştim. Bu videomda da gösteriyorum. Ha, eğitimde bu olmuyormuş. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu yeni gelecek buz arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Ben onu yakından birazdan bulurum. Şöyle biraz biraz sonra arkadaşlar ben onun yakınını bulacağım. Sonra göstereceğim size arkadaşlar. Görüşürüz. Yani sizin için bir saniye, benim için bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz yeni gelecek buz skin'i. Şöyle biraz inceleyelim. Bayağı güzel açıkçası. Ben çok beğendim. Ay, aynen bayağı güzel yani. Sadece mavi çok açık mavi, o hoşuma gitmedi. Bir de beyazlıklar var. O hoşuma gitmedi. Ama güzel bir tane buz yani. Lan ne oluyor? Bayağı güzel bir buz şu an görüyoruz arkadaşlar. Şöyle içini kendimi görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel bir buz. Şöyle başka bir şey bulabilecek miyim? Şöyle bir çıkalım biz. Ne bulabileceğiz acaba? Arkadaşlar. Lan bug'ı bulan yorumlara yazsın arkadaşlar. Az önce bir şey arıza oldu. O arıza vardı. Onu bulan yorumlara yazsın. Ben de burada size bir tane, yani iki tane trik göstermek istiyorum. İkisi de güzel çatıya çıkma trikleri. Dur dur dur. Kimse vurmasın. Kimse vurmasın. Hop. Biz seni şuraya alın. Bu gardiyanı şuraya bir şuraya alın. Bir de şuraya alın. Sonra şuradan bir geliyorum.
Hop şöyle hop. Lan düştü. <laughs> Evet arkadaşlar. Bug'ımız yani bir tane de trenimiz bu. Konuşamıyorum. Bir gene gidelim. Sesi kız biraz. Lan lan lan. Ayar bozuldu. Arkadaşlar ayarımı bozdum. Bozmamış. seksen beş olan neydi az önce? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Gardiyanlarımız yıkılmamış. Ben biraz da bir gene gideyim. Çıkarız çıkarız. Güzel buz ha. Başka buz vardı. Var var. Başka buz da gelecek arkadaşlar. Bu buzu beğenmediyseniz sorun yok. Gelecek başka buzlarda. O buzlar da gayet güzel. Yeşil sevenler için bayağı full yeşile benzer bir tane buz var. Artık nasıl geleceğini, nasıl alınacağını bilmiyorum ama bayağı ben de beğendim. Yeşil çok sevmesem de. Biz gene bir gardiyan alalım. Video çok uzun olacak oldu arkadaşlar. İlk tree'mi gösterdim size. Bir tane daha var. Gidelim. Gidelim gidelim şöyle. Buzumuzu alalım. Bu da bayağı güzel. <laughs> Bu da arkadaşlar aklına daha kolay gelmeyenler için. Şöyle göstereyim. Buraya çıkmanın daha kolayı nerede bulabilirsin? Şuradan, şuradan, şuradan gelip gardiyanları koyup hop şuraya gitmek. Daha çok zor oluyor. Ama daha kolay <laughs> çözümü var onun. Buraya şöyle iki gardiyan koyuyoruz. İkisini de çıkacağız şimdi. Hop. Hop. Çıktık. La buraya bir, bir şey. Aga öldür arkadaşlar, bug'ımız böyleydi. Adamlar kirlenmeseydi de. <laughs> Ben gene çıkmayı deneyeceğim. Belki gardiyanları kırmamışlardır. Bu adam bize bir şey yapar mı? Headshot. Hop. Şuna bir arkadaş alalım. Çıkılmıyor buraya. Güzeldi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben şuraya bir çıkamadım. Çıksaydım daha güzel olacak.
Arkadaşlar video <laughs> konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bomba yağmuru.